Merhabalar arkadaşlar, merhabalar, ben Ozan Kurtbay. Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aynen. Haftalık astroloji yorumlarına, analizlerine hep beraber başlıyoruz. Bugün Cuma. Ancak çünkü kaç dilde çevirili yapılıyor ve bütün dünyaya sunuluyor. Ki herkes her dilde astroloji, her dilde astrolojiyle ilgilenen insan bu bilgilerden faydalanabilsin. Şimdi arkadaşlar haftaya Cuma, artık bu hafta sona eriyor. Önümüzdeki hafta sonu Venüs retrosunun sona ermesiyle başlıyoruz. Pazartesi günü, hatta pazartesi gününden değil tabii, pazar günü Venüs durağan pozisyonda ama öne doğru hareket etme. Şimdi önce geri hareket, geri harekette durma, ileri harekette geçiş, ileri hareket. Şimdi dönüyor, yavaşlıyor, durdu. Ama bu sefer ileri doğru hareket aşamasına geçmesi lazım. İki S vardır. Bir durağan S, bir de hareketli S. Yani S vermek vardır. S vermek. Aynen. Giderkenki S, dönerkenki S. Gezegen böyle, yapacak bir şey yok. Aynen. Yani retro bu şekilde işliyor. Onu baştan söyleyelim. Şimdi önümüzdeki haftaya ilk etapta dediğim gibi Venüs'ün retro hareketinin bitirmesiyle ve retro hareketinin tamamlanmasıyla başlıyor. Ve Satürn kavuşumu hala stabil. Ay önümüzdeki hafta <coughs> önce bir Akrep burcunda olacak. Dönüşüm enerjisi, namı değer Plüton. Oradan geçecek Yay burcuna hızlanma ve öğrenme. Çünkü yay eşittir felsefe ve öğrenme ve dönüştürmedikten sonra hem dönüştürme, ay akrep dönüştürme, ondan sonra dönüştüklerini öğrenerek hayata aktarma. Mayday, mayday. Ve bu hızlı akacak olan bir akış çünkü ay yay burcunda olacak. En son ay önümüzdeki haftanın sonunda Oğlak burcuna geçecek. Oğlak burcuna geçecek. Biliyorsunuz Oğlak burcunun yönetici gezegeni Satürn. Eğitici. Eğitici. Şimdi yayda öğreniyorsun. Öğrendiğini hayata aktarıyorsun. Satürn sana öğretiyor. Satürn sana öğretiyor. Yayla öğrene öğrene hayata aktarıyorsun.
Evet. Bunu bir yaşam tarzı haline getire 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 hayata aktarıyorsun. Ama şöyle bir durum var. Baştan söylemekte fayda var. Çünkü şimdi Plüton gezegensel olarak çok küçük olmasına rağmen etkisi pek çok gezegenden çok daha büyük. Çünkü 16 ile 21 senelik bir burç yolculuğu var ve çok yavaş hareket ediyor. Çekim alanı çok yüksek. Aynen. Şimdi önümüzdeki hafta Ay haftanın sonunda Kova burcuna doğru ilerlemeye başladığı ve pazartesi günü Kova burcunda olacak şimdi. Şimdi bugün cuma, önümüzdeki pazartesi değil, ondan sonraki pazartesi. Aynen. Ayın Oğlak burcuna gireceği önümüzdeki haftanın sonunda Plüton'un çoktan çekim alanının ortasına doğru gitmiş olacağız. Ama önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba sıkışmaya başlayacak enerji. Çünkü Plüton'un çekim alanına doğru gitmeye başlıyoruz. Peki Plüton nerede? Kova burcunda. Sabit enerji. Hava elementi, sabit element, sabit burç ve bir numaralı yönetici gezegeni Satürn. Şimdi düşün, oraya Plüton orada çekim alanına geliyor, geliyor, geliyor. Daralıyorsun. Niye daralıyorsun? Çünkü Plüton Kova'da. Plüton terazide olsa daralmazsın. Çünkü öncü. Ama Kova ve arkasında Uranüs var. Disiplinli bir şekilde kendini aşmaya doğru gitmen gereken ve Uranüs'ün yuvarlanıp ezip geçtiği akışıyla beraber gideceğin bir hafta olacak önümüzdeki hafta. Oraya doğru gitmeye başlayacaksın. Gözünün içine baka baka. Ay Akrep hem dönüşüm enerjisi hem Plüton'un Kova burcundaki enerjisi akışı hem de Kova'nın Uranüs'teki Boğa burcu dönüşümü. Yani düzenlerimiz zihinlerimizle beraber tıkır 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 dönüşmeye doğru gidiyor. Ne zamana kadar? Uranüs İkizler Burcu'na geçtiği vakte kadar. Oradan düzenden çıkıp sosyal medyaya ve dijital alana geçiş yapacağız. Ama önümüzdeki hafta ilk etapta duygusallığa bağlayacağız. Tenselliğe bile bağlayabiliriz. Niye? Çünkü akrep, o yüzden ilişkilerimizde bayağı kasabiliriz. Şimdiden söylemekte fayda var. Plüton Kova burcuları olduğu için artık hak arayışına, Ama benim de hakkım arayışına. Gireceğim ilişkilerde gireceğimiz sürece doğru gidiyoruz. Haftaya ilk 2 gün buraya giriyoruz. Ondan sonra Ay Yay burcuna geçiyor. O kasılma sürecinde zihnin ne kadar açıldı, ruhun ne kadar dönüştü, onu beraber toplayacak ve Ay Yay'da şimdi bu kasılmadan neler öğrendin? Dönüşümden neler öğrendin? Bunu Ay Yay'da onun şanslarıyla beraber, Jüpiter'in şanslarıyla beraber hayatına aktar. Çünkü haftanın sonunda saf gerçeklikle yüzleşeceksin. Sen bunları öğrenmişsin. Sakladıkların bunlar. Niye? Ay Oğlak, Satürn. Sakladıkların bunlar. Senin sakladıkların bunlar. Hem kendinden sakladıkların, hem karşındakinden sakladıkların, hem karşındakinin sakladıkları bunlar. Saf gerçeklik ve dönüşüm. Elde kalan bu. Şu. Elde kalan bu. Ne yaptıysan eğer. Saf gerçeklik neyse eğer. Rutin olarak ruhuna işleyen gerçeklikler. Bu delikanlı gibi. Açıkta kalan tek şey bu diyecek sana önümüzdeki hafta. Ve bununla beraber dönüşüme devam edeceksin ona göre, haberin olsun. Şimdi kaotik enerji. Double kaotik. Hem Plüton'un kaotiği hem Uranüs'ün kaotiği. Şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, önümüzdeki hafta 8 numaralı evinden giriş yapıyorsun. Güneş ve burcu, yükselen burcu Koçlar. Sahibi Akrep. Kendinden ne kadar verebiliyorsun? 8 numaralı ev. Aynı zamanda başkalarının kaynaklarını idare etme evi. Ve Plüton 11 numaralı evinde ilerlediğine göre önümüzdeki hafta artık bir şeylerle restleşmeler, son yüzleşmeler ve ondan sonra ilerleyiş zamanı ve yavaş yavaş idrak seviyesine varmam. Benim hayatımın nasıl değiştiğini şimdi fark ediyorum. Artık kendi istediklerime, kendi özgürlük alanıma, kendi toplum içindeki yerimi biçimlendirme zamanı sayın yükseleni Koç. Aynen. 8 numaralı evde. Bunu ilk başta başkalarının kaynakları üstünden ve ilişkilerde sert yüzleşmeler. Artık 8 numaralı ev. O kafadan oradan başlıyoruz. Oradan Yay burcuna geçiyor. Fırtına ve fırtına öncesi sessizlik. Fırtına ve fırtına öncesi sessizlik. En son Ay 10 numaralı evine girdiğinde kariyer evine canın yanabilir önümüzdeki hafta. Özellikle duygusal manada. Canın yanabilir. Hayatının ticari manasında bir takım gerçeklerle yüzleşebilirsin. Bunun bir de hesaplaşmasını duygusal hayatına taşırsın.
İyice canın acıyabilir ama unutma, Plüton senin 11 numaralı evinde sana sağlam bir direngen veriyor. Ne yaparsan yap ayakta kalma şansın çok yüksek. Ama bunun için kendinle de yüzleşmen lazım. Bunun için kendinle de yüzleşmen lazım. Bir takım gizli kapaklı olayların da açığa çıkmasıyla beraber, çünkü Venüs retrodan çıktı, Merkür gölge kısmına geçti. Daha Venüs o gölge kısmına retrodan çıkacak. Ondan sonra bir de gölge kısmından geçecek. Ama 12 numaralı evde olduğu için gizli kapaklı olayların da açığa çıkmasıyla beraber çatışmalar, unutulanlar hepsi bir araya gelecek. Saf bir kapak gibi bir gerçeklik ortaya çıkacak. O gerçeklikte yüzleşmek zorundasın. Ama dua et, Plüton senin 11 numaralı evinde, bunda sana destek veriyor. Bu desteği sonuna kadar kullanmak durumundasın. Jüpiter zihinsel evinde 3 numaralı evde zaten sana yaratıcılık veriyor. Mars Yengeç burcunda sende doğrudan yüzleşmek gibi, yüzleşememe gibi durumlar, hatta kaçış noktaları arama gibi durumlar önümüzdeki hafta söz konusu olabilir. Ancak dediğim gibi Plüton Kova'ya doğru, Plüton Ay Plüton'la kavuşuma doğru gitmeye başlıyor. Ondan sonraki haftanın başında orada gitgide kasıl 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 nereye kadar dayanabileceksin? That is the question. Nereye kadar dayanabileceksin? Orada illaki bir bam teli noktası, bir kontrol, bir patlama noktası oluşmaya doğru gidecek önümüzdeki hafta. Haberin olsun. Bu patlama senin kendinle ne kadar ciddi bir şekilde yüzleşmenle doğru orantılı gidecek sayın yükselen koçlar önümüzdeki hafta. Gelelim şimdi sayın boğa burçlarına. Sayın boğa burçları haftaya ciddi manada şanslarla giriyorsunuz. Ciddi manada şanslarla giriyorsunuz. Ciddi işler ve ciddi ilişkiler. Biliyorsunuz Venüs sizin yönetici gezegeniniz retrodan çıkıyor. 11 numaralı evde. Dışarıdan çok güzel şanslar bulabilirsiniz. Bu şansları nasıl değerlendireceğinize bağlı. Bak, bir daha gelmez. Ona göre bir daha gelmez. Onu işte değerlendirdiniz, değerlendirdiniz haftanın başında. Tık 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 Venüs retrodan çıkmasıyla beraber duygusal şanslar, flörtsel şanslar, ticari şanslar elde edebilirsiniz. Plüton 10 numaralı evde hayatta <coughs> duruşunuzda size destek veriyor. Onu da avantaj olarak kullanıp bu dar süreçten bütün şeyinle beraber, bütün amacınla, çünkü sen boğasın abi. Boğa aşağıdan sağlamdır. Yukarıdan Plüton kovada istediği kadar kassın. Boğanın altı sağlam olduğu için buradan avantajlı çıkacaktır. Ve düşün, Plüton kovada ama boğanın 10 numaralı evinde, kariyer evinde. Neydi kariyer evi? Hayattaki duruşun. Ey hayat ben buyum duruşu. Şimdi bir de onunla ilgili şanslar bulduğun zaman Venüs ve Merkür Satürn kavuşumundaki desteğiyle saf getirir sana her şeyi. O saflığı sen kendi eski alışkanlıklarını, geçmiş yaşamını gözden geçirip nasıl değerlendirdiğine bağlı olarak değişecek önümüzdeki hafta. Haftanın ortasında Ay Yay burcunda başkalarının kaynaklarından da destek gelecek bunun üstüne. Hem dışarıdan destek, şanslar, hem buradan destek başkalarının kaynaklarını yönetirken artık en son Ay önümüzdeki haftanın sonunda Oğlak Burcu'na geçti mi? Koskocaman uçsuz bucaksız bir arazi düşün. Ne yapacağın tamamen şans şey gibi, oyun gibi düşün. Koskocaman uçsuz bucaksız bir arazi ve orada bonus, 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 boşluklar, boşluklar, şanslar var. Onları nasıl değerlendireceksin? O değerlendirmek tamamen senin yaratıcılığına bağlı kalmış olan bir şey. Sayın Boğa, bunları bak, flört de şans olarak gidecek, ticari de şans olarak gelecek. O arsada. Bunu nasıl değerlendireceğin tamamen sana kalmış olan bir şey. Sadece hayal et ve yap Sayın Boğa önümüzdeki hafta. Hayal et ve yap. Dönüşümler başkalarına sert gelecek. Sen dua et Boğa'na ve Plüton'a. Ona istinaden hareket edeceksin zaten. Mayday, mayday. Hatta gölgelerin gücü adına. Achtung. Önümüzdeki hafta gayet ticari manada ve duygusal manada senin seçip yaratacağın, sonra şikayet etmeyeceksin ama ben bunun böyle olmasını istemedim. Sen yaptın. Sen yaptın. Hatta karşınızdaki kişiler sizden daha zor durumda olacaklar. Orada sizin olayı ne kadar idare edebildiğinize bağlı veya kendinizden ne kadar vermek istediğinize bağlı diyeyim size. Achtung. Gelelim şimdi İkizler Burcu'na. İkizler Burcu'nda durum nedir? Ne değildir? Evet, İkizler Burcu. Haftaya Akrep Burcu'nda günlük rutinlerle ilerleyeceksiniz. 6 numaralı ev, sağlık, orada kasmalar, sağlıkta sağlam kasmalar. Sebep 6 numaralı evin sahibi Başak, Plüton akışı var ve orada kasılmalara sebebiyet verebilir. Kasılmalara sebebiyet verebilir. Kramplar girebilir. Haberiniz olsun. Günlük rutinlerinizde sağlam bir dönüşüm var. Olaylar döne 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 gidecek. Yani belli belirsiz, belli belirsiz, belli belirsiz hafta boyu bu şekilde ilerleyecek. Ama haftanın ortasında Ay Yay burcundayken senden ciddi manada kararlar beklenecek. Hem belli belirsiz bir akış ama aynı zamanda senden beklenen bir ciddiyet. Şimdi yükseleni ikizler bunu nasıl gösterir? Yükseleni Ciddi olmanı istiyorum. Ama ben her an dönüşebilirim. Ben ikizlerim oğlum. Aynen ikizlerim. Neye istinaden? <laughs> Soru o. İkizlerdeki soru. Neye istinaden bunu istiyoruz? Şu olaylara istinaden. Ama siz belli belirsizsiniz. Olsun. Olsun. Senin ciddi işler ve ciddi ilişkiler evin. Onların değil. Onlardan sana ne? Onlardan sana ne? Senin dönüşümün ciddi. Çünkü Plüton 9 numaralı evde kazacak. Ve o ciddi kararları vermediğin oranda buram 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 kasacak seni. Haftanın sonunda ne yapacaksın Ay Oğlak Burcu'na geldiğinde? O sallamak veya idare etmek yok. Çünkü Venüs ve Merkür senin ikisi de retrodan çıkmış halde senin kariyer evinde. İstiyorsan yapma. Sonuçlarına sen katlanırsın. Sen de etrafın gibi değişken olmaya başlarsan, o netliği gösteremezsen onların akışı farklı. Seninki bu. Seninki bu anlattığım. O yüzden ilişkilerinde de netlik aranacak. Ticari hayatında da elle tutulur veriler aranacak. Ve bunu ertelemek gibi şansın olmayacak. Çünkü Güneş 10, 11 numaralı evinde. Sonra onun dönüşümünü bekleyeceksin. O dönüşüm gelmeyecek çünkü sen net değildin. Eğer netsen net olduğun oranda dönüşüm elde alırsın. İster ilişkilerini bir sonuca bağlarken, ister ticari al ver dengelerinde ya da okulunda ya da üniversitende fark etmez. Hiç fark etmez. Senin buna adapte olman gerekiyor. Mars da değerler evinde, yengeçte. Yapacağın şey sana da değer olarak geri gelecek zaten. Yapmazsan hangi değerden bahsediyorsun? Achtung. Aynen, orada yapacak hiçbir şey yok. Olsa dükkan senin. <laughs> Olsa dükkan senin. Yapacak şey. Gelelim şimdi yükselen yengeçlere. Yükselen yengeçler bu hafta ilginç bir hafta. Hani vücudumuzda bir yer yaralanmıştır da geçmesini bekliyorsundur. Ve geçip geçmediğine emin olamadığın bir kabuk bağlama söz konusudur. Vallahi. Şimdi burada kabuk bağladı ama bu geçti mi? Şimdi ben bunu sökersem ya tekrar kanarsa? O sökme anı, kabuk dönüşümü anı sayın yengeçler bu hafta. Ve olay Ay Akrep Burcu'nda senin 5 numaralı evinde, yaratıcılık evinde gerçekleşecek. Ve bundan sonraki süreçte duygusal hayatında nasıl bir yaşam istiyorsun? Ticari hayatında nasıl bir yaşam istiyorsun? Ona göre hareket etmen gereken bir hafta.
Ben bundan sonra böyle yaşayacağım. Ben bundan sonra böyle yaşayacağım. Ani duygularımı böyle yaşayacağım. Ticari hayatımı böyle yaşayacağım. Ani reaksiyonlara girmemen gereken bir hafta. Acele ve karar vermemen gereken bir hafta. Hayatının hani yapacaklarını içine sindire sindire o karar vermeye doğru git. Çünkü Ay Akrep'te 5 numaralı evde, yaratıcılık evinde. Konu ne? Evcil hayvanlar, flörtler, hobiler ve çocuklar. Hepsi birleşiyor. Hepsi birleşiyor. Venüs 9 numaralı evinde benim hayatımın anlamı, uluslararası ilişkiler ve yüksek akademik eğitimler evi ve şanslar evi. Orada retrodan çıkıyor. Düz harekete geçmeye başlıyor. Haftanın başında Ay Akrep'te senin 5 numaralı evinde senin bunun içinde katmak istediklerin neye katmak istediklerin ben bunu istiyorum diyebileceğin hafta. Achtung, orası önemli. Oradan geçeceksin Ay Yay burcuna, ta olay uluslararasına kadar bağlanabilir. 6 numaralı evin yapacağın organizasyon, istediğin şey ta uluslararasına kadar bağlanabilir. Hayallerin ne kadar yüksekse ona göre ilerle ama gerçeklikle de bağlantını kaybetme derim. Çünkü haftanın sonunda bam teli gelecek. Ay Oğlak Burcu'nda ve Ay Oğlak Burcu'nda bir ev ilerisi Plüton Kova'da. Baba ne haber? Eyvallah, takılıyoruz. Takılıyorsun da nereye takılıyorsun? Öyle takılmakla olmuyor. Ciddi ol. Ben Kova'dayım. Yanımda Satürn var. Gerçekten eminsen ve ciddiysen yap. Gerçekten eminsen ve ciddiysen yap. Çünkü ondan sonraki haftaya benim yanımda Satürn var. Onun yanında da Merkür, iletişim şeklin. Aa, ben öyle demek istememiştim diyemezsin. Ve ama benim değerlerim bu değerlerden yüksek. Ben hayallerimde daha fazla, hayallerimde daha değerli buluyordum kendimi. O zaman ona göre hareket etseydin geçtiğimiz hafta, yani bu hafta. Ona göre hareket etseydin. Mayday, mayday. Güneş senin 10 numaralı evinde arkadaşım. Kariyer evinde. Orada buram buram diyor. Ne istiyorsan yap. Ne istiyorsan yap. Ne istiyorsan yap. Ben 11 numaralı evde Uranüs'te sana bununla ilgili ani şanslar da vereceğim. Güneş ben. Ne istiyorsan yap. Artık orada da yaparsan yemezler. Yemezler. Olmaz yani. Gelelim şimdilik aslan burçlarına. <laughs> Aslanlar, haftaya 4 numaralı evden başlıyoruz. 4 numaralı evden başlıyoruz. Ciddi manada kırılma noktaları aslanlar için. Ciddi manada kırılma noktası değil. Kırılma noktaları.
4 numaralı ev. Oradan başlıyoruz. Güvenlik evinde, Akrep'te. Dönüşümün zirvesi. Akrebin yönetici gezegeni kim? Plüton. İkincisi. Nerede? 7 numaralı evinde. Olay karşındakinde, işte veya şahsiyette. Ondan alacağın etkilerle dönüşüme doğru gideceksin. Kova burcunda, üst bilinçte. Peki yönetici gezegeni Satürn nerede? 8 numaralı evde. Ne diyor? Kendinden ne kadar verdiğin önemli. Kendinden verdiğinle karşındakinden alacağın arasında fark olacak. Çünkü kendinden verirken Satürn devrede olmayacak. Ama talep ederken Satürn sana diyecek ki en azını düşün. En azını düşün de hareket et. Yoksa arıza çıkarırım. Bir verip iki istersen arıza çıkarırım. Bir verip bir istersen arıza çıkarırım. Çünkü seni bununla dönüştüreceğim. Çünkü Plüton da onda, karşındakinde. O güç de karşındakinde. Karşındakine olan bakış açını dönüştürmeye doğru gidiyorsun. Bu da demek oluyor ki senin yönetici gezegenin olan, yöneticin olan yıldız, güneşin sana bahşettiği yetenekle beraber yanındaki verdiği yüksek ego, ben çok değerliyim egosunun kırılmaya doğru gitmesi gerekiyor. Çünkü Plüton kovada. Bizlikte. Bizlikte. Bununla ilgili de sana 11 numaralı evden bol bol şans getiriyorum. Seni bununla dönüşemedin, al bununla dönüş. Bununla dönüşemedin mi, al bununla dönüş. Bununla dönüşemedin mi, al bununla dönüş. Ama dikkat et. Uranüs 10 numaralı evde dönüşmede şansını bulamadın mı? He, sağlam kriz çıkarır. Hem de krizi ciddi manada çıkarır. Çünkü Uranüs'ün yönettiği burç da şu anda Plüton var. Kova. O yüzden haftaya, haftanın başında ona göre tasarla. Ney benim daha çok içime siniyor ve neleri gözden çıkarabilirim. Çünkü ondan sonra ay yay burcuna geçecek. Hadi ver artık diyecek. Ver kafanda kurduğunu, içine sineni. Niye? Çünkü Oğlak'la beraber bunu ona göre organize edeceğiz. Ama sonuçta çıkacak olan olay senin hayal ettiğin değil, bizim sana uygun gördüğümüz. Achtung! Aslan bu hafta, yani çünkü Mars da 12 numaralı evinde. İstediğin kadar yırtın, Mars 12 numaralı evde olduğu için enerjini istediğin şekilde dışarıya aktaramayacaksın. Bunun için yöneticilik vasıflarını ortaya çıkarmaya çalışacaksın. Ama püf noktası karşındakinde, sende değil. O yüzden ona göre biçimleneceksin Sayın Aslan haftaya. O yüzden gitgide kısılma, köşeye sıkışabilirsin.
Çünkü güneş sana yepyeni bir sen yaratma fırsatı veriyor. Bunu değerlendirmene bağlı sayın aslanlar önümüzdeki hafta. Bol bol şans bulacaksın. Çünkü ondan sonraki seni sen bile tanıyamayacaksın ve ondan sonraki sene sana dönüştüğün için şükredeceksin. Haberin yok daha ama. Çünkü daha olmadı. Gelelim şimdi Başak Burçlarına. Başak Burçları. Ya şunda bu hafta haftanın başında şimdi 4 tane bozuk para taşıyın. 4 tane bozuk para taşıyın. Yazı mı tura mı? Ben kazandım. Yazı mı tura mı? Salı günü. Yazı mı tura mı? Hop. Dik geldi. Dik geldiyse ben attığıma göre ben kazandım. <laughs> 3 numara. Yazı mı tura mı? Yazı mı tura mı? Tura. Tura geldi ama ben kazandım. Hayat benim çünkü. Benim dediklerim olacak. Artık benim dediklerim olacak. O yüzden haftanın başında bak Venüs ve Satürn senin 7 numaralı evinde ciddi manada birikim yapma fırsatları, birikimleri değerlendirme fırsatları, bununla ilgili iletişime geçme fırsatları ve düşündüklerini hayata geçirme olasılıkları. Neden? Ay Akrep Burcu'nda senin 3 numaralı evinde. Orada başlıyoruz haftaya. Venüs'ün de Merkür'ün de retrodan çıktığını düşünürsek ama Venüs'ün henüz gölge yanı var. Onu da baz almak gerekiyor arkadaşım. Oradan alınacak çünkü bak organizasyonun ne kadar büyük. Şimdi daha önceki videolarımızda videomuzda demiştim. Geçmiş videoları izle. Plüton Başak Burcu'nun 6 numaralı evine giriş yaptı. Plüton çok büyük bir çekim alanı ve gücü var. Organizasyonları ona göre büyüt. Çünkü çok büyüyor. Sen bir adım atmışsındır Plüton'un ama senin attığın adıma bağlı değil, Plüton'un çekim alanına bağlı olan bir yer. Plüton benden 30 adım önde gidiyor. Ona göre yapacaksın o zaman organizasyonu. Attığın bir kendi adımına göre tasarlamayacaksın demiştim. Şimdi onu gözünün içine baka baka görebileceğin bir sürece giriş yapıyoruz. Hazır Venüs'te Merkür retroları sona erdiğine göre, Jüpiter senin 10 numaralı evinde olduğuna göre ve Plüton'un içinde bulunduğu burcun ikinci yönetici gezegeni olan Uranüs'ün de 9 numaralı evde olduğuna göre, 9 numaralı evin konusu ne? Globalleşme. Ya dedik abi, biri diyorum. Senin ortasında Uranüs oradan bir de İkizler Burcu'na geçecek. İkizlerin de desteğini alacak. O da senin 10 numaralı evin. İş iyice ciddiye binecek. Tabii tertemiz olacak. Tertemiz olması gerekiyor zaten. Bunu önümüzdeki hafta göreceksin ve ona göre adım atman gerekecek. Ay Akrep'ten çıkıp Yay burcuna geçtiğinde 4 numaralı evine.
Kabak gibi göreceksin bunu. Bildiğin kabak gibi. Önünde, pencere önünde böyle wow. Bu mu? Bu. Ben o zaman Ay Oğlak Burcu'na geçtiğinde, elle tutulur veriler eşliğinde ona göre hareket edeyim duygusal hayatımda, ona göre kendi çıtamı yükselteyim. Ayak uydurabilirlerse. Aynen. Ayak uydurabilirlerse. Ticari hayatımda ona göre bir organizasyon kurayım. Çünkü bu iki önümüzdeki süreç içerisinde geçerliliğini yitirecek. Çünkü olay globalleşecek. O zaman ben 2 değil 20 adını koyayım bunu. Koysan yeridir. Aynen. Koysan yeridir. O yüzden ver coşkuyu Ay Oğlak Burcu'na geçtiğinde. Ama kendini baz alıp da koy bunu. Ay Oğlak diyecek ki emin misin? Emin misin? Hiç olmadığım kadar. Gölgelerin gücü adına. Hiç olmadığım kadar. Bu mudur? Budur abi. Artık önümüzdeki hafta. Dikkat etmekte fayda var. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Ozan Kurtbay size arrivederci diyorum. Eyvallah.